Merhaba Ada.
Merhaba arkadaşlar. Ben görmemiştim sizi ama yapacağız bugün cupcake.
Hey, cupcake mi yapacağız bugün? Neyli yapacağız peki? Çikolatalı mı? Evet arkadaşlar, bakın Doktor Oetker'den böyle mini cupcake'ler var. Tam yirmi dört tane çıkıyor içinden, küçük küçük değil mi? Ondan aldık. Ve bunu yapmak için ne gerekiyor bize?
Ya
yüz mililitre sıvı yağ, bir tane yumurta, evet, ve, ve elli mililitre kadar da su.
yumurta ve bir litre. Evet.
Hadi aç bakalım, hepsini karıştır. Önce sıvıları karıştır istersen.
Evet.
Şimdi neyi döküyorsun?
Sıvı yağı.
Tamam. İyice dök kızım.
Ya ne zaman bitecek bu?
<laughs> Tamam, bitti. Koy kenara. Şimdi ne döküyorsun?
Şimdi suyu.
Su. Kaşığı içine koyabilirsin. Birazdan karıştırmak için kullanacaksın zaten. Şimdi
Şimdi bir tane yumurtayı döküyoruz.
karıştır bakalım hepsini iyice.
Ve şimdi çap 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 öldürüyoruz <laughs> yumurtayı.
Hadi karıştır bakalım. Kutuda ne yazıyor? Kaşıkla yapabilirsiniz. Miksere gerek yok diyor, değil mi?
Evet. Öldürüyoruz yumurtayı.
Biraz karıştırdıktan sonra paketi açıp içindekilerini dökebilirsin.
Arkadaşlar ve ne kadar çok karıştırırsanız o kadar güzel tadı çıkar.
Oo, duydunuz mu? Ada biliyor bunu çünkü Ada daha önce yaptı değil mi Aduş?
Evet ve annem bana söylemişti.
Evet. Çünkü ne kadar güzel karıştırırsanız kek o kadar güzel oluyor değil mi?
Evet, çünkü çok güzel olur e, bombelkalarla, bagullarla görüyorsunuz.
Evet. Hadi bakalım artık paketini açabilirsin. Bakalım ne çıkacak paketin içinden.
Ay. Ama biz biliyoruz ne içinde ama istemiyoruz söylemek. O bu un, bu un. Ah.
Evet. Aç bakalım, dök hepsini içine.
Ah hayır, bu kakao, bu kakao.
Hayır, bu kakaolu un.
Evet.
Hadi bakalım aç hepsini dök içine. Evet, onları birazdan tepsiye dizeceğiz değil mi?
Evet. Ve çikolatamız.
Daha doğrusu Ada dizecek. Evet. Çikolatayı en son üstlerine atıyordun sen değil mi?
Evet ama pişmeden önceki böyle e, biraz
Evet. Erisin azıcık değil mi? Aç bakalım.
zaman önce onu, onu koyalım.
Her yere ben döküyorum bile kaçının. Aman ben ben. Ana yardım eder misin? Teşekkür ederim.
Azıcık Ada'ya yardım edelim.
<laughs> Bakın ne kadar çok oldu. <laughs>
Tamamdır. Ve bütün kakao unlar döküldü. Hadi bakalım karıştır karıştır.
Anne, bana zor olunca sen yapabilir misin?
Tabii ki yapabilirim. Haydi bakalım.
Benim canım annem.
Benim canım kızım. Hadi bakalım karıştır. Karıştır karıştır. Senin öyle bir şarkın vardı değil mi?
Evet, karıştır karıştır. Güzel çıkacak yemek. Karıştır karıştır. Her temizler olacak. Karıştır karıştır ve dök üstüne ne varsa. Karıştır karıştır. Çok güzel tadları olsa.
Aferin kızıma benim. Bravo.
Böyle değildi.
Wow. Bakın ne kadar güzel karıştırdı Ada.
Böyle değildi şarkım ama unuttum ondan yani şarkı.
Olsun, bir şey olmaz. O da çok güzel olmuş.
Biliyorum. Uy uy. Biraz bak. <laughs> Karşı yiyecek. Demek ki yanına sokacak, yemeyecek.
Wow, çok güzel karıştırdın Aduş. Bravo sana.
Şimdi koyacağız bunları. Evet.
Evet, şimdi pişirme kağıtlarını tepsiye koyacağız değil mi? Hadi tepsi getirelim. Evet, tepsimizi aldık. Şimdi Ada tepsinin içine pişirme kağıtlarını diziyor. Önce kırmızıları dizdi.
Hayır, bekle. Kim önce bunu.
Şimdi morlar mı?
Evet.
Haydi bakalım. Hepsini aç güzelce.
Ay. Kardeş arıyor.
Evet, Ada'nın kardeşi uyandı. Babası bakıyor ama yeni uyandığı zaman biraz ağlıyor değil mi Aduş?
Evet. Ve ve
Morun içinde bir tane daha var bak en son koyduğunda.
Bu.
Evet, onun içinde bir tane daha var.
Aa, evet.
Her renkten altı tane var değil mi? Toplamda yirmi dört tane.
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tanenin içinde yedi olması gerek.
Hadi devam et bakalım. Hayır, altı tamam doğru. yedi değil, altı tane her birinden.
Aa, tamam.
Aç bakalım pembeleri de.
Şimdi mavi.
Mavileri mi? Aa, pembeler.
Ey.
<laughs>
Çıkmışsın.
Çünkü ben deniyorum yapmak şey rainbow.
Hadi yap bakalım.
Geri dori ve son kaldı.
Tren düdük çaldı değil mi? <laughs> Koy.
<laughs> Anne ben öyle durdum çünkü. Öyle gördüğün için.
Evet. Biz evimizin yanında tren istasyonu var değil mi?
Evet.
Ve oradan bazen trenler geçiyor. Şehir içi trenleri ama geçiyorlar gün içinde.
Evet.
Bir tane daha mavi olması lazım. Hangisinin içinde iki tane var? Beş tane mavi var. Şunda var galiba. Evet. Aferin sana.
Zaten ben bu kadar mantıklı açtım bir tanesini.
Hadi şimdi pembeleri aç bakalım. Süper. Çok azıcık azıcık koyman lazım içlerine biliyorsun. Çünkü bunların kağıtları çok küçük.
Evet.
Bir de çünkü bunların bir de on iki kağıtlı olanları var değil mi? Bu yirmi dörtlü.
Evet.
Haydi Aduş koymaya başla bakalım.
Week, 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 week.
Azar azar koyabilirsin.
Tam ortasına.
Hı hı. Kaşığı biraz daha fazla alırsan daha kolay koyabilirsin. Evet. Az koy. Azıcık daha koy.
Blok blok.
Tamam yeter.
Oy.
Tamam yeter kızım.
Oy. Anne çıktı şu.
Evet olabilir bazen. Düzelt onu parmağınla içine doğru. Hı. Aferin sana. Elini istersen tabağa da silebilirsin. Düşecek elindeki ama koy artık kağıdı.
Week.
Koy bakalım kağıdı.
Week, week, week.
Aferin. Hadi devam et. Haydi devam et bakalım koymaya.
Çıktı. Tamam şimdi. Evet. <laughs> Bir. Dün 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 dün.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bak diye düşecek bak şimdi.
Evet.
Tamam.
Ay. Her zaman benim yaptığım zamandır.
Olabilir.
Aa, şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir.
Hadi koy bakalım. O arada biz de fırını açalım, olur mu?
Tamam.
Fırını açalım bakalım. Kaç derecede pişecekmiş? yüz yetmiş beş derecede pişecekmiş.
Evet. Her zaman yüz yetmiş derecede.
yüz yetmiş beş.
Tamam, fırını ayarladık.
Ay anne çok da
Tamam, koy bakalım kenara.
Anne bu çok büyük olacak.
Koy bakalım kenara. Bir sonrakini al.
Anne galiba çok anlaşıldı.
Evet.
Birazdan şlup diye düşecek.
Evet.
Bu büyük parça. Şlup.
Aa, süper.
Drip. Ee, biraz daha vermeyeceğim böyle çıksın.
Tamam, koy bakalım hadi.
<laughs> Aynı et gibi çıkmış bu böyle açken. Evet anne.
Evet kızım. Ve şimdi Ada pembeleri dolduruyor.
Aman. <laughs> Ne kadar kaçtı.
Kırmızılar bitti. <laughs>
Ellerim yavaş yavaş Allah.
Yıkarsın birazdan, bir şey olmaz.
Sileyim.
Hadi doldur bakalım hepsini.
<laughs>
Haydi bakalım devam edelim.
Hop. Masaya süreyim.
Masaya silme anneciğim. Ellerini yıka suyla.
Tamam.
Ellerin çok kirlendiyse yıkayıp gelebilirsin.
Çok kirli.
Evet, bütün hepsini kağıtlara koydu Ada.
Evet.
Şimdi sıra neye geldi?
Çikolatalara.
Evet, şimdi Ada damla çikolata koyacak bütün hepsinin üstüne. Hadi koy bakalım.
Mi, mi. Nereye kaçıyorsun? Damla çikolata, küçük damla çikolata.
Hadi koy bakalım hepsinin üstüne.
Ben ne kadar elime gelirse o kadar veririm. Hmm. Çok relaxing bu.
<laughs> Ada bugün anaokulundan aldım Ada'yı. Ada dedi ki anne bugün cupcake yapalım mı, değil mi?
Evet.
Hemen markete gittik. Malzemelerimizi aldık, eve geldik ve yapıyoruz.
Evet. Blupri. Blupri.
Hadi koy bakalım hepsinin çikolatasını.
Anne iki tane düştü. Şeye.
Onları alman lazım anneciğim, yoksa erirler, tepsiye yapışırlar sonra. <laughs>
Nerede öbürü?
Ha.
Hadi bakalım devam et.
Başka düşmemiş.
Tamam.
Anne bunların tadı böyle aynı karıştırmışlar gibi tatlı ve gorzkie çikolatayı.
Evet. Çünkü bunlar, bunların çikolatasının kakaosu bol galiba, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım kekleri yap da yiyelim artık. <laughs> Küçük aşçı. Evimizin küçük aşçısı.
Anne daha çok kalmış.
Çok mu var daha? Hadi bakalım koy.
Benim. Niye de Allah.
<laughs> Düşenler de ağzımıza, değil mi? <laughs>
<laughs> Anne bunların tadı çok güzel.
Her zaman bunlardan yaparken Ada bir kısmını keklerin içine koyuyor, bir kısmını da kendisi yiyor, değil mi? <laughs> Hadi koy bakalım.
Ama her zaman sadece yiyorum bir kısmını bitmezse.
Hı hı.
Şimdi bitmeyecek. Evet, burayı bol bol koymamışım.
Hadi koy bakalım, devam et.
Burayı da bol bol koymamışım. Burayı da.
Aferin sana.
Anne bilmiyorum ne bu niye bu kadar çok çikolata vermişler.
<laughs>
Bak artık bitti ve hala çok var.
Artanı da koymak istersen koyabilirsin. Koymak istemezsen koymazsın, sen bilirsin.
Hayır. Koyacağım.
Tamam. Haydi koy bakalım bütün çikolataları.
Ama kalanlar yiyeceğim.
Tamam. Artık fırına koyabilir miyiz?
Evet.
Tamam. Evet. Ve damla çikolatalı cupcake'lerimiz hazır. Bunları fırına koyma zamanı.
Allah. Evet. <laughs>
Evet, cupcake'lerimizi fırına koyduk. Ve diyor ki tam on yedi dakika pişecekmiş. yüz yetmiş beş derecede koyduk ve pişiyorlar. Ve bu arada küçük Liliş de uyanmış durumda. Kekleri bekliyor. Kekleri beklerken de muz yiyor. <laughs> Ye bakalım muzunu. Haydi ye bakalım.
Evet, cupcake'lerimiz hazır. Ve bakın Liliana önlüğünü taktı. Şimdi cupcake yemek için sırada bekliyor değil mi Liluş?
<laughs>
Önlüğünü taktın. Liliana, yemek mi yiyeceksin? Cupcake mi yiyeceksin?
Evet anne.
Ve Ada da yiyecek değil mi? Ve Liluş önlüğünü taktı, bekliyor. Evet, hadi gösterelim mi cupcake'lerimizi?
Ben,
Evet, cupcake'leri fırından çıkardık. Cupcake'ler hazır. Ver bir tane kardeşine yesin kızım.
ben de istiyorum.
O da yazık bekliyordu. Bir tane de sen al bakalım kendine.
<laughs>
Nasıl olmuş dene bakalım. Liluş bir tane al kızım. Nem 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 yap hadi bakalım.
Aa, o istiyor ki çıkarayım. Onun için. Tamam.
Hadi çıkart bakalım, yesin o da. Nasıl olmuş?
Ben
Oo, Ada birini bitirdi. İkinciyi yiyor. Çok güzel olmuş.
Mm-mm, bu kardeşim.
Ha pardon, ben birini bitirdi sandım. <laughs> Bak Liliana da aldı. Önce, önce, önce aldı. Niye bakalım hadi. Orada var işte, masanın üstünde var. Bak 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 şuna bak. Ver bana ver bana yapıyor. Çok güzel olmuş herhalde değil mi?
Hı hı.
Nasıl güzel olmuş mu Ada?
Evet.
Afiyet olsun. Bak bakalım buraya.
Bay bay arkadaşlar.
Liluş hadi sen de bay bay yap. Lili buraya bak. Bay bay. Bay bay.
<laughs>
Nasıl bay bay yapıyorsun? Yap bakalım bay bay. Liluş bay bay. Bay bay. <laughs>
O yüzden galiba yapmak bay bay.
Evet. Çok mu güzel olmuş? Afiyet olsun. Hadi bakalım. Yiyin cupcake'lerinizi. Afiyet olsun.
<laughs>